Evet, hemen arabayı durdurduk vallahi direkt. Başkanım hoş geldiniz.
Eyvallah.
Nasılsınız başkanım?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyidir, sağ olun başkanım.
Başkanım, şimdi biz de kendimizi statta bulduk.
Furkan'ım.
Normalde ben spordan anlamam pek biliyorsunuz ama bu coşkuya tanıklık ettik. Harika bir atmosfer başkanım sayenizde.
Allah'a hamdolsun. Her şeyden de anlıyorsun. Sana teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Bugün çok güzel bir atmosfer vardı. Ee, sporcularımız da ilk maçın avantajıyla, üç sıfırın avantajıyla bugün çok rahat bir maçı e, aldılar. Yüzümüzü güldürdüler. Elazığ'ın yüzünü güldürdüler. Ee, sezon başında o sene bu sene demiştik. Ee, inşallah e, şampiyonluğa artık bir maçımız kaldı.
Lay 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 lay.
Final maçına gideceğiz. Bütün Elazığlıları final maçında Elazığ Spor'umuzu desteklemeye davet ediyoruz. E, Elazığ Spor'umuz malumunuz ilimizin marka değeri, göz bebeğimiz. E, dört yıldır da biz belediye başkanı olarak e, ilimizin göz bebeği olan Elazığ Spor'umuza destek olmak, yanında olmak, daha üst liglerde yer alabilmesi için hep yanında olmaya gayret ettik. E, bugüne kadar çok iyi bir performans sergilediler. İnşallah final maçında da çok iyi bir performans sergileyip e, Ordu Spor'u yenip inşallah şampiyon olacak, bir üst lige çıkacak ve bu şehrin tekrar e, yüzünün gülmesi noktasında sporcularımız, yöneticilerimiz, e, teknik heyetimiz e, özverili bir şekilde inşallah final maçında e, şampiyon olup kazanıp bizim yüzümüzü güldürecek. Ben bütün Elazığlıları final maçına davet ediyorum.
Ankara.
Elazığ inşallah. Ankara'da herhalde belli olmadı şu anda.
Kesinleşmedi herhalde.
Başkanım akşam belli olacak bir iki saat içinde.
Kesinleşmedi. Evet.
Bu akşam bir iki saat içinde belli olacak.
Yani muhtemelen Eskişehir ya da Sivas'la alternatifler arasında. Ee, inşallah Sivas olursa e, ilimize de yakın olacak. E, Sivas'ta kardeş takımımız.
Evet.
İnşallah orada taraftar desteği de olacak. Bugün muazzam bir atmosfer vardı.
Evet.
Taraf tribünler tıklım tıklımdı.
yirmi bini geçti.
yirmi bini, evet, rekor kırdık.
Çay, çayda çıra içtiğinde değil mi başkanım? Çayda çıra içtiğinde gollerimiz
Değil mi?
Evet, yani her golden sonra çayda çıra e, oyunu oynamaları
de güzeldi.
Futbolcular da oynadı ikinci
sporcularımızın
Tabii tabii.
golden sonra.
ayrı bir mutluluktu bizim için. E, yüzümüzü güldürdüler. İnşallah final maçında da bizim yüzümüzü güldürecekler. Ve bu takım bir üst, üst ligleri hak ediyor. İnşallah şampiyon olacak. E, ben emek veren herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.
Final maçı, yani bu final maçından sonra Elazığ'da bir kutlama olacak mı?
Kesinlikle. Yani e, şampiyon olduktan sonra mutlaka Elazığ'da
Dönüş yolu buraya gelinecek.
Evet.
e, güzel sporcularımızı karşılayacağız. E, Cumhuriyet Meydanımızda, yeni meydanımızda orada çok güzel e, sporcularımızla birlikte şehir bütünleşecek. Sevinci hep birlikte yaşayacağız. Biz de o gün yine orada olacağız Allah'ın izniyle.
Başkanım bir de bir, de, bir dev ekran açalım final maçına. Siz de inşallah burada maça gelemeyenler için bir dev ekran olsun.
İnşallah.
Aa, evet, o da olabilir.
Yaparız.
Ee, öğretmen ev önünde veya da
Meydanda.
Yaparız.
Cumhuriyet Meydanı'nda neresi olursa, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle Coşkun abi.
İnşallah, inşallah.
Her türlü Elazığspor'un yanındayız Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun.
Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol başkanım. Biz teşekkür ederiz.
Her daim e, Elazığspor'umuzun bu mutluluğunu e, Elazığlılarla buluşturuyorsunuz.
Sağ ol başkanım.
Bizlerimizin sesi oluyorsunuz. Sizlere de çok teşekkür ederiz.
Sizin emeğiniz büyük. Ben sizi tebrik ediyorum başkanım.
Allah var etsin.
Hakikaten çok teşekkür ederiz başkanım tekrardan.
Sağ olasınız. Furkan'ım çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Sağ olasınız.
Saygılar.
Eyvallah.
Evet.
Allah var etsin başkan. Sağ olasın. Çok teşekkür ederiz.
Evet, buyurun hemen alalım. Elazığspor futbolcularından Volkan Akbar efendim, nasıl geçti karşılaşma? Hemen hemen dönelim o zaman. Dönelim. Dönelim. Evet efendim, Elazığ Belediye Başkanı'nı büyük bir coşkuyla karşılıyorlar ve tezahüratlar atılıyor burada. İnanılmaz bir atmosfer var efendim burada. Evet, Elazığlı gençler canlı yayınımızda kutlamaları yapıyorlar. Başkanım, Elazığ'ın geneli şu an böyle muhtemelen.
Kesinlikle. Herkes çok mutlu. Herkesin yüzü gülüyor. İnşallah final maçında da yüzümüzü güldürecekler Allah'ın izniyle.